Arkadaşlar, bugün Türkiye'nin en iyi geleneksel hekimi BEHZAT Şahbaz abimi ziyarete geldim. Hekimliği yanında harika, çok güzel bir kişiliği vardır. İnsan sağlığına sunduğu hizmetler için de kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi sözü kendisine bırakmak istiyorum. Çocuk sağlığı için güzel tavsiyelerde de bulunursa çok mutlu olurum.
Tavsiyelerini. Hamza Dr.Junior. Bugün seni burada evimde gördüğüm için çok mutluyum, çok sevindim. Eskiden beri hep seni severiz yani. Herkes zaten seni seviyor. Gruplarda da bunu yazıyorlar. Bana da söylüyorlar ayrıca. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Geleneksel hekimlik bana aileden gelen bir miras olarak aldım. 63 yaşındayım. 60 yılım bu işlerde geçti. Tabii ki büyük annemiz, büyük babamız, hani onlardan, köyümüzün diğer yaşlı bilge insanlarından, bilge ninelerinden öğrendiklerim zaman içerisinde bunları tecrübe ede ede, deneyimleye deneyimleye geliştirme imkanı sağladı bana. Aynı çalışmalara günün 24 saati devam ediyor. Aralıksız olarak devam ediyorum. Bu işten de son derece mutluyum. Yaptığım işten. Bir gün senin de Türkiye'nin en iyi hekimi olacağına, doktoru olacağına inancım tam. Bunun için de çok seviniyorum. Bu insan sağlığı konusu çok önemli. Bugün insan dediğimiz varlık her yönden birçok tehlikeye maruz durumda. Neden? İklim, çevre koşulları, yiyecek ve içecekler, giyim kuşam, elektronik zararlar, dijital aletlerden gelen zararlarla insan sağlığı tehlike altında. Tabii ki bir insanı bir yönüyle ikaz etmek yetmiyor. Birçok yönüyle ikaz etmek gerekiyor. Ne gibi? Yani öncelikle sağlığını koruması için ve geliştirmesi için neler yapması gerekiyor? Birçok şey yapması gerekiyor. Eskiden bir şey yapıyor olabilir ama şimdi birçok şey yapması gerekiyor. Mesela bunlardan diyelim ki günümüzde en büyük insanın en büyük zarar gördüğü EMF dedikleri elektromanyetik dalgalar. Her tarafı sarmış durumdalar. Evlerimizin içi, ceplerimizi sarmış durumdalar. Kullandığımız elektronik aletler, Dolayısıyla öncelikle bunların zararlarından korunmanın yollarını bulmak gerekiyor. Bu dahi çok önemli bir sağlık sorunu yani. İkincisi sebze ve meyvelerin, gıdaların bozulması, organizmalarının değiştirilmesi, dolayısıyla insan bünyesiyle uyumsuz bir hale gelmeleri, yine besin kaynaklarımızdan olan süt ürünleri büyük bir tehlike arz eder duruma geldi. Yine bunlardan en önemli gıdalarımızdan biriydi bir zamanlar ekmek. Büyük bir zarar verici gıda haline geldi. Bunların tehlikesinden korunmak için gerekli tedbirleri almak gerekiyor. En büyük tavsiye bu konudadır. Bunlara çok muhtaç durumdayız. Yoksa insanlık ailesi gittikçe daha kötüye giderek sağlığını kaybedecek ve tabii ki dünya hayatı da tehlikeye girecek. Bu sebeple ben de bu konularda çalışıyorum. Hamza, bu konular çok önemli konular. Eskiden başımız ağrır, dişimiz ağrırdı, midemiz ağrırdı vesaire. Ama şimdi bu harici dış tehlikelere de maruzuz. Artık sıradan ağrılar, onlar artık bir hastalık olarak bile kabul edilemiyor bu büyük tehlikeler karşısında. Dolayısıyla hekimlik bir konuda olmuyor, her konuda hekim olmak gerekiyor. Yani aynı zamanda gıdaları, sebzeleri, meyveleri, yiyecek ve içecekleri, bunları da incelemek gerekiyor. Bu konularda çok çalışmak gerekiyor. Sindirim problemi var. Bütün insanlık ailesini sarmış durumda. Bu konularda hekimlerin çok çalışmaları gerekiyor. Ben de bu konuda kendi çapımda çalışıyorum tabii ki. Çocuk hastalıkları da yaygınlaşmış durumda. Çünkü çocukların beslenme sorunu, eğitim sorunları, çevre sorunları var. Oyun alanları gibi normal doğal ortam sorunları var. Dolayısıyla hekimlik çok meşakkatli bir iş haline gelmekle beraber aynı zamanda bu işi gönül verenler için bir hizmet olarak bir sevgidir ve bir aşk gibidir. Hekimlerimizin bu sahada çalışmaları, çok çalışmaları gerekiyor. Ben de bu sahalarda gece gündüz elimden geldiğince Hamza gayret ediyorum. Çalışıyorum kendi çapımda. Bir takım ürünler yapıyorum, bir takım insanları dinliyorum, onların dertlerini dinliyorum, onlara ilaçlar yapıyorum, dertlerini paylaşıyorum. Efendim, yardımcı olmaya çalışıyorum. Günlerim böyle geçiyor Hamza. Ama bu arada çocukları da artık sağlık konusunda çok özenle korumamız gerekiyor. Onu da söylemek istiyorum.
Sadece çocukları değil, bebekleri, gençleri, efendim ve bütün insanları, hatta bütün hayvanları, bütün bitkileri ve bütün ağaçları, suları, denizleri, nehirleri, bunları dahi korumak, tüm doğayı korumamız gereken bir ortam yaşıyoruz şu anda. Bunları bütün insanların katkısıyla ancak kurtarabiliriz dünyayı ve kendi hayatımızı. Dolayısıyla çocuk sağlığı da bunların içerisinde çok önemli bir yer tutunuyor. Çünkü bebekliğinden itibaren beslenmek durumunda yeterli ve sağlıklı gıdayı nasıl bulacağız? Çocuğa nasıl vereceğiz? Onu sağlığını korumak için bu da çok önemli bir sorun olarak Hamza karşımıza çıkıyor. Ama şükürler olsun Doktor Teoman hocamız gibi nice hekimlerimiz bu sahalarda gece gündüz çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Bunlar da bizi sevindiriyor tabii. Çocuklar için büyük bir tehlike arz eden ekmek ve inek ürünleri Teoman hocamızın sık sık uyardığı konular bunlar. Yine alerji gibi sorunlar da bütün çocukları ve insanları sarmış durumda. Bunun Teoman Hoca'nın görüşüne göre, araştırmalarına göre inek ürünleri ve gluten, yani tahıllardan geçen gluten adlı zehir. Bu konularda Teoman Hocam sağ olsun, o da çok çalışıyor, gece gündüz gayret ediyor, gece gündüz yazıyor ve anlatıyor, sohbetler yapıyor, yüz yüze eğitimler veriyor. Biz de bu gruplar içinde, Teoman Hocam'ın grupları içinde efendim kendi çapımızca hizmet etmeye çalışıyorum. Bir gün senin de çok iyi bir hekim olacağına inanıyorum ve ben de elimden geldiğince sana çalışmalarında destek olacağıma inanıyorum, güveniyorum.
Behzat abimiz videomuza eşlik ettiği için kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet ol. Ben teşekkür ediyorum herkese ve sana. Sağ ol, var ol Hamza. Gelişin beni çok mutlu etti. Seni gördüğüm için çok seviniyorum. Bir dahaki sefere artık bana asistan olarak gelmeni istiyorum yani.